Herkese yine selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Apple Arcade oyunumuz var. Şu an için sadece iOS'te var arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir eğlenceli bir yarış oyunu. Sizlere bunu tanıtıyorum. Arkadaşlar Horizon Chase 2 indirme linkini açıklamalara koyacağım ama bir de bunun birinci versiyonları var. Birinci versiyonları hem Android'de hem de iOS'ta ücretsiz indirilebiliyor ama Horizon Chase 2 sadece Apple Arcade içerisinde olduğu için maalesef sadece ücretli abonelerin oynayabildiği bir oyun. Şöyle söyleyeyim. Apple Arcade sadece iOS'ta var ve iOS içerisinde de Apple Arcade'e aylık abone oluyorsunuz parayla arkadaşlar ve abone olduktan sonra Apple Arcade içerisinde yer alan bütün oyunları ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Horizon Chase 2 de bunlardan bir tanesi. Şimdi Horizon Chase 2'ye bir bakalım arkadaşlar. Bu arada Türkçe dil seçeneğinin olduğunu görüyorsunuz. Oyun tamamen Türkçe. Aynı zamanda oyunun Gamepad desteği var arkadaşlar. Gamepad desteği de şu, birazdan sizlere Gamepad'de de nasıl çalıştığını göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Apple Arcade içerisinde bulunan bütün oyunların Türkçe olmak zorunda ve aynı zamanda Gamepad desteği olmak zorunda arkadaşlar. Apple Arcade'i ben bu yüzden çok seviyorum. Hem Türkçe oluyor bütün oyunlar hem de Gamepad desteği oluyor. Mükemmel. Parasını veriyorsunuz ama aylık 34 TL falan ama hak ediyor. Parasını hak ediyor arkadaşlar. Her neyse. Şimdi direkt ben gameplay ile başlayacağım. Ondan sonra oyunun özelliklerini anlatmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. Mesela Kaliforniya'da başlayalım. Özellikle çılgın kumlar diye ben burada bir şey var arkadaşlar. Burada başlamak istiyorum. Çılgın kumlarda başlamak istiyorum. Aracınızı seçebiliyorsunuz böyle. Özelleştirmeler var. Bunlara birazdan değineceğiz arkadaşlar. Ben şu aracı özelleştirmişken mesela özelleştirmede burada görmüş olduğunuz gibi gövde falan var. Bunu seçiyorum. Geri diyorum arkadaşlar. Hazır diyorum. Başlayalım. Gövde, renk, jant, mant, işte hızlanma, yavaşlama, nitro basma gibi. Burada arkadaşlar dinamik hava var. Onu göstermeye çalışacağım. Tabi oyun çoğunuza şöyle gelebilir. Hani basit bir oyun gibi görünüyor olabilir ama gerçekten inanılmaz zor ve arkadaşlar inanılmaz eğlenceli. Bu arada oyunun yapısı özellikle Horizon Chase'in birinci oyunu arkadaşlar. Burada mavi jetonları aldık. Haritadaki bütün jetonları toplamamız lazım. Ve nitroları. Arkadaşlar Horizon Chase'in birincisi özellikle tam bir 90'ların Apple 90'ların arcade oyununa benziyor. Çok enteresan. Burada nitrolarınız var. 3 tane nitro veriyor oyun başlarken size. Bu nitrolar çok dikkatli kullanmalısınız arkadaşlar. Niye derseniz nitrolar yarışınızı kazanmanız için veya işte diğer dünyanın diğer oyuncularına karşı onlara fark atmanız için nitroları tam zamanında ve tam anında kullanmanız çok önemli.
Şimdi burada haritada görmüş olduğunuz gibi şu mavi jetonları da toplamanız önemli arkadaşlar. Bunlar ekstradan sizlere bonuslar ve içerikler kazandıracak. Onu söyleyebilirim. Allah, çarpmamamız lazım. Bazen yollar çok dar arkadaşlar. Gerçekten geçerken ben de zorlanıyorum. Ve tabii şu an birinci olma derdinde değilim. Oyunun anlatma derdindeyim sizlere arkadaşlar. Burada dinamik hava oluyor. Bazen çöl kum fırtınası falan çıkıyor. O fırtına çıktığında, ki şu anda çıktı yanılmıyorsam, yavaş yavaş. Abi şu fırtınaya bak ya, çok güzel lan. Abi <laughs> çok güzel değil mi ya bu? Süper bence arkadaşlar. Güzel yapmışlar yani, güzel düşünmüşler. Şu anda birinci olduk ama tehlikedeyiz. Allah, çarpmamamız lazım. Şu anda birinciyim. Lan konuşurken birinci olacağız şaka maka ama inşallah çarpmam. Çarpmam, nitrom da bitti. Allah oğlum çarpma çarpma çarpma. Nitro bitti. Kum fırtınası içerisinde kaldık. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Çarpmamalıyız. Evet tamam, nitromuz da bitti. Birinci olduk. Bu arada birinci olduğunuz zaman şu anda çevrim dışı oynadınız. Çevrim dışı oynadığınız için birinci olmanız neyi değiştirir? Yani beşinci de olsanız, birinci de olsanız benim için değişmez demeyin arkadaşlar. Neden derseniz şöyle bir şey var. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar mesela seviye atladık. Arabamıza da seviye atlattık bu arada arkadaşlar. Her yarış sonrasında bazı ekstra puanlar kazanıyorsunuz ve arabanızı seviye atlatıyorsunuz. Seviye atlattıkça yeni eşyalar, yeni özelleştirmeler falan ekliyorsunuz. Bunu göstereceğim. Ama burada mesela ben ne oynadım? Çöl oynadım. Burada arkadaşlar çılgın kumları oynadım. Geri geri. Çılgın kumları oynadım ya. Burada görmüş olduğunuz gibi bir dünya sıralaması var arkadaşlar. Dünya geneli. Mesela çok oyunculu yazıyor. Altında da dünya geneli bir sıralama mevcut arkadaşlar. Bu sıralamaya baktığımızda ben 100'den fazlayım. Yani 100 kişinin gerisindeyim demek anlamında bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci 1 dakika 34 saniyede bitirmiş yarışı. Ben 1 dakikada 59 saniyede bitirmişim. Burada dünyanın diğer oyuncularını liderlik tablosunda geçebilmeniz için arabalarınızı özelleştirip nitrolarını bilmem hızlanmasını falan güçlendirmeniz lazım arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Peki bu güçlendirme, nitro bilmem neyi nasıl yapıyoruz diye soranlar olabilir. Hemen yeni bir yarışa gideceğim arkadaşlar sizlere burada. Mesela güney haritasını seçin. Bu arada haritaları isterseniz tanıtayım öncelikle. Arkadaşlar oyunda inanılmaz derecede harita bolluğu var. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi dünya turunda burada 3 tane bölge var. Ülkenin mesela Amerika bölgesinin 3 tane bölgesi var.
Burada Brezilya'nın 3 tane bölgesi var. Burada arkadaşlar kilidi kapalı. Öncelikle diğer haritaları bitirmeniz gerekiyor. Burada bir sürü, toplamda 5 bölge var. Ama 5 bölgede de arkadaşlar 3'er harita var sanmayın. Mesela kuzey ve kuzeydoğu seçeneğine tıkladığınızda bunların içerisinde de ayrı ayrı haritalar yer alıyor. Yani burada 3 tane mesela harita var. Diyelim güneyde 4 tane harita var görmüş olduğunuz gibi. Yani böyle inanılmaz derecede yüksek harita, yani şey var, harita seçeneği var. İstediğinizde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada kökenleri oynayacağım arkadaşlar. Burada arabanızı da geliştirebiliyorsunuz. İsterseniz özelleştirebilir, boyasını değiştirebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar hangisini seçmek isterseniz. Gövde seçeneğini değiştirebilirsiniz. Gövde seçeneği size kalmış. Jantları kurcalayabilirsiniz. Jantlarla bunlar arkadaşlar tabii ki jantlar da arabanızın tabii çok önemli. Maksimum hızını, hızlanmayı, yol tutuşunu falan arttırıyor. Geliştirmeler kısmında da arkadaşlar, geliştirmeler de oyunda sürekli aynı araçla veya farklı araçlarla sürekli yarışarak deneyim kazanıyorsunuz ve aracınızın seviyesi gelişiyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi vites kutusunu seçtiğinizde diyelim nitro ve hızlanma. Diferansiyelli seçtiğinizde arkadaşlar tabii ki bu geliştirme kilidini açmak için diyor 345 tane mavi jeton toplamamız lazım. Oyun içerisinde topluyoruz. Turbo'da da arkadaşlar bunu da açamıyoruz. Vites kutusunu açabiliyoruz. Hava girişini açabiliyoruz. Süspansiyonu, mesela hava girişini yükseltmek istiyorum. Aslında vites kutusunu yükselttiğinizde nitro ve hızlanmayı da arttırıyormuş ama ben hava girişini bir geliştirmeye çalışacağım. Geliştiriyorum ve yükseltmiş olduk arkadaşlar bu sayede. Tabii ki çoklu oyunculu kısımları var. Sizlere onu da göstermeye çalışacağım arkadaşlar. En başa dönüyorum. Burada dünya turu dediği hikayeli, yani haritalarda oynayıp birinci gelmeye çalışıyorsunuz ve dünyanın diğer ülkelerindeki insanları liderlik tablosunda geçmeye çalışıyorsunuz. Oyun alanı var. Oyun alanı da çevrim içi arkadaşlar. Yine online olarak yarışıyorsunuz. Ve yine turnuvalar var. Bu turnuvaların açılması için bazı haritaların, bölgelerin kilidini açmanız lazım. Mesela Brezilya'yı tamamladığınızda amatör, ondan sonra İtalya'yı tamamladığınızda profesyonel ve Tayland tamamladığınızda usta olarak turnuvalara katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle seçenekler de var. Şimdi ben dünya turuna en son kaldığım yerden son bir gameplay atarak sizlere oyunu göstereceğim. Hatta bir gamepad'le gameplay'i de göstermem lazım sizlere. Göstermek istiyorum daha doğrusu. Mesela burada 25 tane jeton kazanmamız gerek. Hazır diyorum. Aracımı seçtim ve başlıyorum arkadaşlar. Porto Alegre. Abi dinamik havanın olması, haritaların sürekli değişik değişik haritaların karşımıza gelmesi falan.
İnanılmaz güzel. Yollar dar olabilir arkadaşlar ama birbirinize çarpmamanız lazım. Çarpınca biraz yavaşlıyorsunuz. İşte bu da şey havası veriyor. 90'ların arcade oyunları, Atari oyunları falan havasını veriyor. Allah, jetonları kaçırdık vallahi. Kaçırmamak lazım işte. Bu jetonlar çok önemli. Şimdi ben burada arkadaşlar nitro basacağım. Nitro kullanıyorum. Tabii nitroyu kullanırken de biraz elimi gazdan çekmem lazım dönerken. Çok sıkıntıya giriyorum yoksa. Çarpıyorum. Direkt dönemiyorum. Dönüş alamıyorum. Abi biz bu arabayı geliştirdik. Hızlanmasını, süratini falan arttırdık ama gene de geride kalıyorum ya, anlamadım. <laughs> Hala 10. Allah! <laughs> Son anda aldım vallahi. Son anda 7. oldum. Allah ulan nasıl bir anda dönüş çıktı lan. Aha, nitro kazandım. Güzel. Bu arada yollarda nitro bulmak keyifli. Her harita. Allah, burada bayağı nitro varmış lan. Bayağı da jeton varmış. 2 tur kaldı. 2 turda şunları sollamam lazım ama jetonların hepsini, 25 tane jeton toplamam lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şunları almam lazım. Güzel. 25 jeton toplayabilirsem daha fazla etkinlik ödül puanı verecek bize. Tabi bu puanlar geliştirme için işimize yarayacak. Siz burada ne kadar... Yağmur başladı. Dinamik hava dediğim bu. Güzel. Böyle bak, yağmurun başlaması falan keyifli. Arkadaşlar burada sizin diğer oyuncular geçebilmeniz için oyunu en kısa sürede bitirmeniz lazım. Birinci bitirmeniz lazım. Ama tabii ki onlar... Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir hemen şurada bir tane jeton falan vardı. Onları kaçırmamak için dikkatli sürmeye çalışıyorum. Nitrom da yok. Allah! Oğlum nitro aldık. Şu anda kaçıncıyım? Allah, birinci bitiremedik. Son tur ha. Daha son turmuş, pardon. Oğlum <laughs> bir an dedim Allah ne oluyor? Abi bu oyunun birincisi tam bir Apple tam bir arcade'e benziyor. Yani Atari oyununa benziyor da bu biraz daha geliştirmişler. Gerçekten güzel olmuş bunun geliştirmeleri falan. Grafikleri falan hoşuma gitti. Şu anda birinci gidiyoruz. Çarpma çarpma çarpma. Güzel. Jetonların da hepsini topladık herhalde. Herhalde o birinci bitirdik. Bütün jetonları topladık. Birinci bitirdik. 4 kupa kazandık. Yeni rekor. Ama tabii ki bu dünya sıralamasında arkadaşlar gerilerde olduğumuzu gösteriyor. Bakın mavi jetonların 25'ini topladık ve krediler kazandık. Krediler de tabii ki çok önemli. Yeni boyalar satın almak için falan güzel oluyor. İleri diyelim. İleri deneyim puanı kazandırdık araca. Sürdüğünüz araçla sürekli oynayınca deneyim puanı kazanıyorsunuz. Mesela şurada kökenlere bakalım. Yine 100 kişiden daha gerideyim demek istiyor arkadaşlar burada. 100 artı diyor. Aslında tam böyle şeyi gösterebilir. Yani liderlik panosu varmış burada. Global olarak baktığımızda biz kaçıncıyız acaba? 100'den sonrayız. İlk 100'ü gösteriyor globalde arkadaşlar. İlk 100.
Biz kaç saniyede? 2 dakika 56 saniyede. Oğlum 2 dakika 25 saniyede tamamlayan adamlar var. Onlar şey arkadaşlar, yani onlar gelişmiş, yükseltmişler, bilmem ne yapmışlar. Mesela kredi kazandıktan sonra oyun içerisinde buradan ister araçlara, ister gövdeye, ister jantlara harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela boyaya harcamak istiyorum. Yeşil seçebilirim. Mavi seçiyorum. Yeşil seçebilirim. Bunları açmamız lazım. Garajdan satın alacağız. Garaj için en başa dönmemiz lazım arkadaşlar. En başa dönüyorum. Garaj var burada. Garaja giriyorum ve garajdan arabamı seçiyorum. Buradan renkleri seçebilirim. İstersen bunları satın alabiliyoruz arkadaşlar. Geri gelelim. Jantları alalım. Geri tıklıyorum ama zar zor dönüyor. Ulan ne oluyor? Bir tıklama sıkıntısı var oyunda. Anlamadım. Gövdeye bakalım. Ha, gövdede açabileceğimiz bir şey yok. Sadece buradan rengini seçebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunu satın alıyorum. Satın al diyorum. Evet. Biraz tepkime de zorlanıyor. Niye böyle oldu bilmiyorum ama enteresan. Bu arada son kez ayarlara gideceğim arkadaşlar. Oyuna bir şey oldu. Geriye basıyorum falan dönmüyor. Ayarlara bastım. Burada ilerlemeni görebiliyorsun. Diğer seçenekler var. Veri toplaması, dil seçeneği var, ses seçeneği var ama maalesef grafik seçeneği yok. Grafik sabit. Evet, hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.